Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine sizlerle beraber aloe veralarla ilgili birazcık sohbet edelim istedim. Aloe veralarım günden güne büyüyor, biliyorsunuz bunları büyük aloe veramdan yavru olarak böyle saksılara çoğaltmıştım sevgili arkadaşlar. Videosunu izleyenler bilir. Şimdi yorumlarda aloe veralarım dibi çürüyor ya da yaprakları geniş ve dolgulu değil diyen sevgili arkadaşlarım var. Onlar için bugün bir tarif vereceğim ve uygulayacağız beraber. Öncelikle şöyle aloe veralarımı göstereyim. Arkadaşlar, şu gördüğünüz delik delik olan yerleri güvercinlerle başım belada diyebilirim. Aslında çok seviyorum güvercinleri ama balkonum açık olduğu için terasta bir sürü güvercin yuva yapmış. O yüzden sürekli çiçeklerime dadanıyorlar. Ne yapacağımı bilemiyorum açıkçası. Bakın hep böyle delik delik yaptılar. İnşallah onlar düzelecek. Onların güvercinlerin yaptığı şeyler. Onun dışında aloe veralarımız gördüğünüz gibi günden güne büyüyor. Şimdi ne yapacağız? Aloe veralarımızın bol bol yavru vermesi için, daha dolgun olması için, kalın yapraklı olması için hemen sizlere şöyle bir tarifim var. Şöyle bardağımı hazırladım sevgili arkadaşlar ben bunu. Bu nedir? Çok basit bir yöntem aslında. Bu bir çay. Çayın posasını da verebilirsiniz, çöpünü, ya da bu şekilde deminde kalanı da verebilirsiniz. Bunu şimdi hemen şöyle bir sulama kabım var. Onun içerisine koyalım. Evet, bu şekilde çayı aloe veralarımızın etrafında gezdiriyoruz sevgili arkadaşlar. Bu kadar miktar vermeniz yeterlidir. Bunu aslında tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Çay bitkilerde ve çiçeklerde çok etkili. Güçlü kök yapıyor. Vitamin oluyor toprağına. Denemenizi tavsiye ederim. Bunu haftada bir yapabilirsiniz. Gerçekten etkisi var arkadaşlar. Evet. Ben yine devam edeceğim. Videom çok uzamasın. Tüm çiçeklerime ve aloe veralarım başta olmak üzere hepsine vereceğim arkadaşlar. Haftada bir verebilirsiniz dediğim gibi. Aloe veralarım balkonda duruyor. Açık balkonda. Soğuk sıcak hepsi üstünden geçiyor. Aloe veralar bence soğuğa daha dayanıklı oluyor. Sizlere tavsiyem soğuk yerde dursunlar. Görüşürüz sevgili arkadaşlar.